Bizim sizlerle oyuncaklarımı tanıtacağım.
Oo, burası ne böyle? Anlatır mısın?
Bu kardeşimi.
Hangisi?
Bu. Bakın.
Evet, başka şeyler ne? Bunlar ne? Bakalım tek tek anlat istersen.
Araba. Arabalar.
Bakalım hadi yakından çekelim hepsini de.
Bakın.
Bakalım. Evet, rengi nedir onun?
Barbie biliyor.
Evet, başka şeylere bakalım hadi.
Hadi. Bu da Barbie biliyor.
O ne? Evet.
Bu da
Yarış arabası.
yarış arabası ama maalesef
Bebeklerini tanıt istersen. Bunlar ne?
bu size
Pepe. Önce Pepe'den başla.
Pepe ama bu bu dürbün ama evet ama bu bu Ömer'in annesi ama yemem.
Evet. Gül bebek, evet.
Bu da bu da dayım ama
Dayın mı?
ama bu da bunlar bu da Tomuş bu da İşam ama bu çalışıyor.
Evet. Evet, o da çalışıyor. Başka neler var? Çöp arabası var.
Evet. Nasıl?
Barbie'nin evi var. Lavabosu var. Klozeti var, değil mi?
Evet.
Evet. Bu da Tospik.
<laughs> Top bir ama maalesef çaptısı yok.
Evet. Oyun kart. Şapkası ne oldu?
Tav olmuş.
Oyun kartlarımız, kitaplarımız.
Evet. Bak şimdi göstereyim mi bir şey?
Evet. Ütümüz var. Nedir?
Şey.
Evet.
Yaptığım bir şey.
Ha?
Düştü olsun.
Evet, yastıkları var, ayıcıkları var.
Basın. Bu, bu kardeşimin ama bu da benim.
Evet.
Bu benim ya. Bu da kardeşimin.
Evet, kardeşinin yastığı.
Annem aldı.
Zıplama topu. Safinaz bebekler. Bakalım popitler var burada. Gel bakalım anlat. Bu bebekler ne? Beşik var bir de orada, baksana, anlatsana.
Evet.
Ay, küçük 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 bir sürü oyuncaklar var.
Size göstereyim mi ayımı?
Ee, bowling setleri var iki tane.
Size göstereyim mi bir şey?
Market arabası. İçinde Mustafa'nın tabancaları var. Tahta bloklar var.
Size bir şey göstereyim mi?
Göster tabii ki.
Bakın.
Oyun yazı tahtası. Çok güzel yazı tahtamız var.
Bu Olaf. Bu da, bu da Anna, bu da İşa.
Evet, Elsa'lı, Olaf'lı. Bu da scooter. O da mı Elsa'lı?
Evet. Evet. Şimdi bu Anna.
Sen Elsa'yı çok mu seviyorsun?
Evet.
Hmm, başka neyimiz var? Setimiz devrilmiş.
Ay, anne bu ne demekti?
Evet. Bir de, bir de burada bir de setimiz var. Bebek setimiz. Evet. Ne bu oyuncak pazarı gibi aynı burası.
Basın, punimi basın.
Bak. Evet, ponimiz de varmış. Çok güzel.
Ama saçımı gitti.
Kesme zaten saçını, çok güzel. Sen nasılsın? İyi misin bugün?
İyi.
Bir, bir, bir bak arkadaşlarına. Anlat bakalım bugün nasıl geçiyor?
İyi.
Nasıl? Oyuncakları buraya niye çıkardınız?
Şimdi, şimdi size anlatacağım.
Anlatmak için çıkardın. Çok güzel. Gel bakalım. Neler var, neler neler neler. Oo, arabalar, oyuncaklar.
Bakın size bir şey göstereyim mi?
Şunlar. Kitapları da var.
Bak iki tane ya burada.
Aa, onlar ne? Dinozor mu, timsah mı?
Gidiyor.
Bakalım.
İki, iki tane yer.
Bakalım, iki tane, evet. Biri Mustafa'nın, biri senin mi?
Evet.
Hmm.
Bunlar tarihler.
Yemek takımları, tavalar.
Ay bunlar tarihler.
Kardeş mi bunlar? Aynı siz gibi.
Hı hı.
Başka ne var burada? Bir de penguen var.
Buraya.
Evet.
Bakın.
Nasrettin Hoca.
<laughs>
Nasrettin Hoca.
Hayır anne. Bu Ömer.
Ha, Keloğlan mı? Keloğlan mı?
Ömer.
Hangi Ömer?
Bu.
Hmm.
Bu da abisi.
Evet. Bak burada mısırları var.
Evet.
Üzüm var. Sonra çilekler de var. İşte bak burada çilek de var.
Bak.
Bir de ördek pişirelim.
Hı.
Bu da köpüşümüz.
Çok tatlı.
Köpüş. Çok tatlı. Ay ay bunlarla sen bana bir kahve yap, bir çay yap da içelim komşucuğum. Komşuculuk oynayalım, olur mu?
Şunu mu?
Çok mu seviyorsun bebeğini sen?
Hı hı, bak. Aa, ama Yusuf cücüğünü seyretmiş bakın.
Yusuf mu kirletmiş?
Evet.
Hmm, sana onu Yusuf'un annesi mi verdi?
Hayır, ben tarım buldum.
Kendin buldun. Nereden buldun?
Bunu
Hmm, şu ayı ne böyle kocaman? Sanki buradaki oyuncakların babası gibi duruyor.
hı.
Kocaman ayı. Merhaba ayıcık. Merhaba.
İşte bir şey göstereyim mi?
Şu, şu mavi bebek de çok güzelmiş. Bunun adı ne?
Bunun adı Dur.
Gül mü?
Hadi. Aa, epek.
İpek. İpek bebek. Şurada da bir tane halkalarımız var.
Şimdi bir şey göstereyim mi?
Evet. Ayşe Hafsa ile Mustafa'nın oyuncakları bunlar. Daha çok var. Ama bugünlük bu kadar yeter. Hadi arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere de.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olsunlar mı?
Evet.
Dön buraya. Söyle.
Kanalıma abone olun.